Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda T P-Link V C iki yüz yirmi G iki U A C bin iki yüz modemin modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere modemimiz Türk Telekom servis sağlayıcısı tarafından dağıtılmakta olup tüm servis sağlayıcılarda kullanılabilmektedir. Modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılandırıldığından emin olmalısınız. Hatalı yapılan bağlantılarda modemin üzerinde bulunan D S L ışığınız sabitlenmeyecektir arkadaşlar. Modem bağlantılarınızı yaptığınızda D S L ışığının sabit olarak yanması gerekiyor arkadaşlar. D S L ışığı sabitlendikten sonra modem kurulumuna geçebiliyorsunuz. Modem bağlantılarını nasıl yapacağız? Daha önceki yazılarımızda w w w nokta free teknoloji nokta com üzerinde adım adım modem kurulum işlemlerini aktarmıştık. İsterseniz aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Modeminizin kutusu içerisinde arkadaşlar bir adet splitter çıkmaktadır. Splitter üzerinde line, P O N ve D S L bölümleri yer almaktadır. Line, P O N ve D S L. Line bölümüne dışarıdan gelen ana hattın takılı olması gerekiyor. P O N bölümüne ev telefonunuz varsa ev telefonunuzun takılı olması gerekiyor. D S L bölümüne de modeminizin arkasındaki D S L bölümüyle bağlantı yapmanız gerekiyor. Eğer evinizde ev telefonu kullanmıyorsanız aradaki splitter bağlantısını kullanmanıza gerek bulunmuyor. Dışarıdan gelen ana hattı direkt olarak modeminizin arkasındaki D S L bölümüne takabilirsiniz şuraya. Yani dışarıdan gelen direkt hattı D S L bölümüne takabiliyorsunuz. Modem bağlantılarınızı bu şekilde yapılandırdıysanız modem kurulumuna geçebiliriz. Modem kurulumunu eğer evinizde bir bilgisayar bağlantısı varsa Ethernet üzerinden yapmanızı öneriyoruz. Çünkü kablosuz bağlantıda kor-, sorun olabilir, bağlantı kesilebilir, bu kurulumunuz yarıda kalabilir arkadaşlar. Eğer evinizde bilgisayar bağlantısı varsa bilgisayarınızın LAN portlarından bir tanesiyle Ethernet portlarından bir tanesini bağlantı yaparak kuruluma geçebilirsiniz arkadaşlar. Modem bağlantılarınızı bu şekilde yapılandırdıysanız arkadaşlar modem kurulumuna geçebiliriz. Modem kurulumunu iki şekilde yapılandırabilirsiniz. Bir bilgisayar üzerinden yapılandırabilirsiniz internet kablosu ile, bir de kablosuz olarak kablosuz ağları taratarak bağlantı yapabilirsiniz. Eğer evinizde bilgisayar bağlantısı varsa Ethernet üzerinden bağlantı yapmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Çünkü kablosuz kurulum sırasında bağlantınız kesilebilir. Eğer evinizde bilgisayar yoksa da kablosuz ağları modemin arkasının altında yazan kablosuz ağları taratarak modeme bağlantı kurarak kurabilirsiniz arkadaşlar. Modem bağlantılarınızı yapılandırdığınızı düşünüyorum ve modemin arayüzüne girmeye çalışalım arkadaşlar. Web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basalım arkadaşlar. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basıyoruz. Karşımıza kullanıcı adı ve şifre soran bir ekran geliyor. Modemimizin kullanıcı adı küçük harflerle admin. Şifremiz yine küçük harflerle Türk Telekom arkadaşlar. Yazılışı da şu şekilde hemen gösterelim. Kullanıcı adımız admin, şifremiz Türk Telekom. Oturum aç butonuna basıyoruz.
Eğer sizde yeni şifre şifre doğrulama ekranı gelmiyorsa modemin şifresi daha önce değiştirilmiş olabilir. Bu durumda modemin altında bulunan reset butonuna basarak modemi resetleyebilirsiniz ve fabrika ayarlarını alabilirsiniz. Bu durumda da kullanıcı adı yine admin, şifresi Türk Telekom olacaktır arkadaşlar. Yeni şifre bölümünde isterseniz Türk Telekom şifresini değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz de değiştirmeden geç butonuna basarak işlemlere devam edebilirsiniz. Geç butonuna basıyorum. Tamam diyorum. Karşımıza modemimizin arayüz ekranı geliyor arkadaşlar. Bu ekranda ekranın sol bölümünde kolay menü var. Modem kurulumunu iki şekilde yapılandırabilirsiniz. Bir kolay menü üzerine yapabilirsiniz. Bir de gelişmiş kurulum olarak yapabiliyorsunuz. İki şekilde de gösterelim. İkisinden birini tercih edebilirsiniz. Kolay menü bölümüne basıyorum. Hemen alt bölümde kolay kurulum bölümüne basıyorum. Karşımıza gelen ekranda ileri butonuna basıyoruz. Yeni açılan ekranda V LAN I D bölümünde otuz beş yazıyoruz arkadaşlar. Kendiliğinden otomatik olarak gelecektir. Eğer yazmıyorsa otuz beş yazın. V LAN etkin işaretleyin. Kullanıcı adı bölümüne servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Eğer Türk Telekom servis sağlayıcısı kullanıyorsanız et T T net gördüğünüz gibi gömülü olarak geliyor. Ama farklı bir servis sağlayıcı olarak kullanıyorsanız, yani bu modemi istediğiniz servis sağlayıcılarda kullanabiliyorsunuz. TürkNet, Vodafone, Superonline, D-Smart, Millenicom. Hangi servis sağlayıcılarda kullanmak isterseniz şöyle yapabilirsiniz. T T net dışında bir internet servis sağlayıcının bilgilerini kullanmak için buraya tıklayın bölüm var. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi domain adı siliniyor. Buraya istediğimiz bir servis sağlayıcı yazabiliriz. Bu domain adları arkadaşlar servis sağlayıcılara göre değişkenlik gösteriyor. Her servis sağlayıcının farklı bir domain adı var. Bunu doğru yazmanız gerekiyor. Hatalı yazarsanız modeminiz I P almıyor arkadaşlar ya da kullanıcı adı ve şifre hatası veriyor. Bunu da yine aşağıdaki linklere bırakacağım. Tüm servis sağlayıcılara ait domain adları yer alıyor web sitemizde. Siz de inceleyip kendi servis sağlayıcınızı bularak buraya işleyebilirsiniz. Şifre bölümüne yine servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz şifreyi yazmanız gerekiyor. İleri butonuna basıyoruz. Karşınıza modemin kablosuz ekranı geliyor. Bu ekranda gördüğünüz gibi iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz ayarlarını ayrı ayrı yapılandırıyoruz. Modemimizin hem iki nokta dört gigahertz hem de beş gigahertz olmak üzere iki tane Wi-Fi bandı var. İkisini de isterseniz aktif hale getirebilirsiniz, isterseniz ikisini de pasif hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da bir tanesini kullanabiliyorsunuz. Ben iki nokta dört gigahertz etkin hale getiriyorum. Kablosuz ağ adı bölümüne kablosuz ağlarda görmek istediğiniz ismi yazıyorsunuz. Buraya bir isim yazalım. Kablosuz ağınızın sonuna iki nokta dört gigahertz ya da beş gigahertz olarak yazarsanız kablosuz ağları tarattırdığınızda karışma yaşanmaz arkadaşlar. Burada seçeceğiniz kanal modlarıyla kablosuz ağlarda kablosuz ağınızın kalitesini ve mesafesini değiştirebilirsiniz. Etrafınızdaki kablosuz ağların da çakışmasını engelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Her kanal modunun ayrı frekansı var. Bu frekanslara göre de farklı şekilde Wi-Fi bandını salınım yapabiliyor arkadaşlar. Etrafınızdaki seçeceğiniz kanalla etrafınızdaki kablosuz ağlarda çakışma yaşamadan bağlantınızı kullanabilirsiniz. Yine aşağıdaki linklere bırakacağım. Hangi kanal modunu seçmeniz gerektiği ile ilgili ya da size uygun hangi kanal modu var. Bu seçenekleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şifre bölümüne bir şifre belirliyoruz.
Burada seçeceğiniz şifre içerisinde bir büyük, bir küçük ve rakamlardan oluşacak şekilde en az sekiz haneli bir şifre yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Seçim yaptıktan sonra ileri butonuna basıyoruz. Karşımıza beş gigahertz ayarları geliyor arkadaşlar. Az önce yapmış olduğum işlemleri burada tekrarlıyoruz. Ben ikisi için de Free Teknoloji olarak belirledim. Sondaki beş gigahertz'leri silmedim. Kablosuz ağları tarattırdığımda hem beş gigahertz olarak göreceğim bandımı hem de iki nokta dört gigahertz olarak göreceğim. Eğer evinizde kullanmış olduğunuz cihazlar beş gigahertz desteği yoksa bunu isterseniz devre dışı bırakabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Yani kablosuz ağlarda sadece iki nokta dördü görebilirsiniz. beş gigahertz ben aktif hale getiriyorum. Yine kanal modları bölümünde otuz altı ile altmış dört arasında kanal modu var gördüğünüz gibi. Bu da yine seçeceğiniz kanal frekansına göre değişkenlik gösteriyor. Bunu da yine aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. Hangi kanal modunu seçerseniz daha iyi olacaktır hızınız. İnceleyebilirsiniz arkadaşlar. Buna da bir şifre belirleyelim. İleri butonuna basıyoruz. İşlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bir özet tablo geliyor. Bu ekranda az önce yapmış olduğunuz işlemleri kontrol edebilirsiniz. Eğer bir hata varsa kontrol ettikten sonra geri gelip düzenleyebiliyorsunuz. Örneğin kullanıcı adımızı hatalı yazdığınızı düşünelim. Bu durumda tıklayın bölümüne gelip örneğin Vodafone yazmıştık. T T net yazalım. Diğer ayarlarım doğruydu. İleri butonuna basıyorum. İleri butonuna basıyorum. Tekrar kontrol ettiğimde V LAN I D'mi, kullanıcı adımı, şifremi, kablosuz ağ adımı, kanal modumu, şifremi, kablosuz beş gigahertz ayarlarımı görüyorum ve kaydet butonuna basıyorum. Kurulum tamamlandığında arkadaşlar burada başarılı, başarılı, başarılı şeklinde seçeneklerin olduğunu göreceksiniz. Eğer hatalı bir işlem varsa başarısız olarak görür. Bitir butonuna basıyorum. Bu durumda bu işlemi yaptıktan sonra modemin üzerinde bulunan ışıklar yanmaya başlar arkadaşlar. Öncelikle zaten ilk kurulum sırasında bağlantımız doğruysa D S L ışığımız sabit olarak yanacaktı. Kurulum tamamladıktan sonra internet ışığının da yandığını göreceksiniz. Wi-Fi ayarlarımızda iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz ayarlarını yapılandırmıştık. Bu ışıklar da sabit olarak yanacaktır. Siz kablosuz ağları tarattırdığınızda iki Wi-Fi bandını da az önce yapmış olduğunuz gibi görebilirsiniz. Eğer aktif değil de pasif hale getirirseniz bunlardan birisini görebiliyorsunuz. İkinci seçenek nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Yine ekranın sol bölümünde genel ağ bölümü var. Bakın buraya tıklıyoruz. W A N bağlantılarını tıklıyoruz. Karşımıza gelen bölümde D S L I P T V ve D S L internet bölümleri var. Buradan düzenle butonuna basıyorum. D S L internet bölümünde. Karşımıza gelen ekranda V P I V C ayarları gözüküyor. A D S L kullanıyorsanız sekiz otuz beş olacak arkadaşlar. V P I sekiz, V C otuz beş. V LAN I D'miz etkin. otuz beş orası da. Bağlantı türü olarak P P P O E seçiyoruz. P P P kullanıcı adı ve şifre bölümüne yine servis sağlayıcımızdan almış olduğumuz kullanıcı adı ve şifreyi yazıyoruz arkadaşlar. Bu işlemleri yaptıktan sonra kaydet butonuna basıyoruz.
Modem kurulum için bu da diğer bir yöntemdi arkadaşlar. Hangi yöntemi kullanmak isterseniz kolay menüden ya da genel ağ menüsünden kurulumu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir tanesini yapmanız yeterli olacaktır. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışabiliriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler dileriz arkadaşlar.